Merhaba işte ben Kerem, bugün sizlerle birlikte Dino Hunter'ın bilmem kaçıncı bölümdeyiz. Kaçıncı bölümde olduğumuzu unuttum. Ee, biliyorum büyük ihtimal soru cevap bekliyordunuz. Ama ne bileyim soru cevap için üşendim biraz. Soru cevap değil de bugün sizlerle birlikte Dino Hunter çekeceğiz.
Yavrum bu duruma düştük, saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden, boşa geçti gördüm.
Kanalıma abone olup like atmayı ve iki bin iki pardon iki bin beş yüz üç bin abone olduğunda bana destek olursan destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hemen videomuza geçelim, maça başlayalım. Sonra Pelta. Çok uzun bir bölüm olmaz zaten. Çevik ayağı büyük ihtimal öldürürüz biter. Tabi öldürebilirsek o da. Şimdi soru cevap hakkında biraz konuşayım arkadaşlar. Aslında bugün ben soru cevap çekecektim. Ama onun için video yapmadım. Gittim edit attım ben. Onun için de video yapmaya üşendim. Tamam mı? Üşendim. Hiç atasım gelmedi. Sonra dedim ki ben bugün soru cevapla hiç uğraşmayayım. <coughs> um, abo. Ee, neydi adı? Hastayım, teraviye de gidemedim. Soru cevap çekmeyeyim, direkt şey çekeyim dedim. Ee, direkt Dino Hunter uzun video çekeyim dedim. Seriyi devam ettiririz, ettiririz diye düşündüm. Teraviye de gidemedim. Hastayım. Hasta hasta video çekiyorum. Teraviye gidecektim aslında, hastayım, gitmedim. Bir dakika. Tamam. Ee, ne diyecektim? Ne diyecektim? E, unuttum. Aferin bana. Bunu harbi ne diyecektim? Neyse ya, düşünürüz. Yani neyi düşünüyorsun Kerem? Aman be. Türkçe bozuk, ne yapalım? Oyun kasma. Körüm. Körüm. Bre. Körüm ben. Ha diyeceğim şeyi hatırla. Ben körüm ya. Arkadaşlar ben e, bayağı bunun serisini çekmemiştim ya. O zaman ben bunu oynuyordum işte. Video dışınlarında, yani video çekmediğim sürede ben bunu oynuyordum, bu oyunu. Dino Hunter oynuyordum yani. Bayağı gelişmişim. Video çek... Abi ben körüm ha. Video çekmek aklıma geldi. Bunu bir düşüneyim dedim. Dedim ki bayağı uzun süre olmuş dedim. Çekmeli dedim. Ben bunda bayağı ilerlemiştim dedim. Ne bileyim, çekesim geldi aniden. Ben bunları bitirdim ya. Yay serisi, tüfek serisi, R serisini falan bitirdim. Şunun için kaç istiyordun sen? Ve hemen. Ola koysun o. Diğer için sekiz yüz yetmiş bir bin. Ya Allah'ım, silah aldım yanlışlıkla. Ha, Diplo dokuzmuş oğlum. Ben de Dilophosaurus zannettim.
Keşke orada ateş etmeseydim, biraz daha öne gelsin, neyse. Yani dediğim gibi soru cevap çekecektim. Soru cevaptan vazgeçtim. Soru cevap bekleyenler için özür diliyorum. Soru cevap gelecekti aslında da. Üşendim biliyorsunuz mu? Ya ben demiştim ya toplulukta. Ee, bir dakika. Ben demiştim ya toplulukta. Soru cevap için video bırakacağım. Onun, iç, onun altına yorumlarınızı bir milyon izlenme özel. Ben o videoyu çekmeye üşendim işte. Bu video çekmeye üşenme diyorum ama o videoyu çekmeye üşeniyorum işte. Böyle biriyim ben.
张牙舞爪健身操，祝您健康步步高，撸的。
Arkadaşlar Godzilla The New, Godzilla X Kong The New Empire yarın çıkıyor. Kaçak izleyecek, izleyecekler varsa sitenin adını bulursam verebilirim. Kaçak izleyecekler varsa sitenin adını bulursam topluluktan paylaşırım ben sizle. Kaçak site arayacağım onun için. İzleriz oradan bir yerden. Film çok güzel. Bütün fragmanlarını izledim. Her şeyi izledim. Filmle alakalı olan her bütün her şeyi izledim. Film mükemmel arkadaşlar. Fırsat bulursanız kesinlikle izleyin. Ya, fragmanı da mükemmeldi. Mesela yeni şey geliyor. Ee, neydi adı? Skar King'de Shimu geliyor. Arkadaşlar hatırlarsanız Godzilla versus. Kong'da ee, abi körüm abi ben. Dur. Şu... Godzilla versus ben körüm abi ya. Ha bir de Mothra geri geliyor. Oğlum ben harbi diyorum körüm ya. Neyse dur. Bir, bir şey anlatayım da sonra konuşuruz o konuyu. Arkadaşlar dediğim gibi Mothra geri gelecek. Skar King geliyor yeni. Shimu geliyor. Godzilla mor olmuş bayağı, bildiğimiz mavi değil şu anda Godzilla bildiğimiz mor. Mosmor bir şey olmuş Godzilla. Sonra hatırlarsanız Godzilla versus. Kong'da duvarda resimler vardı. Yani şu an o sıralamayla ilerliyorlar. Godzilla ve Godzilla bir de karşısında Kong gibi bir şey var yani. Godzilla türüyle Kong türü savaşıyordu. Sonrasında Godzilla bir de Monster Zero yani Ghidorah vardı. Sonraki resimde de Godzilla versus Shimu vardı ve bu filmde de Shimu geliyor. Diğer resimde Godzilla versus. Biollante de var. Yani diğer e, neydi? Diğer filmde kapışacağı şey e, Godzilla'nın yeni kapışacağı şey büyük ihtimal şey olur. E, olacak gibi. E, Biollante. Büyük ihtimal o olur. Ya oğlum. Harbi diyorum körüm ya. Harbi diyorum körüm abi. <coughs> <coughs> İyi söylen bakalım yazılılar nasıl geçmiştir. İnşallah iyi almışsınızdır.
Yok.
İnşallah iyi almışsınızdır. Bugün hangi yazılı vardı? Bizde fen vardı. Büyük ihtimal çoğu kişide fen vardır. Neyse. Neyse fenimeni geçin de. Türkçe ile şey nasıldı? Ee, matematik. E ya beni hiç sormam. Ben hiç cevap vermek istemiyorum. İyi geçti de baya. Yani hiç öyle prim kasmak istemiyorum onunla alakalı. Yok ben şöyleyim, yok ben böyleyim, ben çok akıllıyım diye prim kasmak istemiyorum. Dur, dayanak gelmiş buna. Bana bir dayanak. Neyse. Telif yeriz bir de. Tabii ben yerim ya, ben büyük bir kanalım ya, neyse. Yani inşallah iyi geçmiştir. İnşallah istediğiniz puanın daha üstünde bir şey alırsınız. yüz istiyorsanız zaten daha üstünü alamıyorsunuz da. Yani yüzün altında bekliyorsanız inşallah istediğiniz notun daha fazlasını alırsınız inşallah. Bir milyon kez inşallah dedim. Farkındayım. Neyse ya. Bu konu hakkında fazla konuşmayayım ben. Ne diyecektim? Ha, oruçlar nasıl gidiyor? Ha, onu sorayım. Oruç nasıl gidiyor? Zor mu? İnşallah zor değildir. Zor olacak bir şey yok oğlum ya. Riske yani pek kafaya takman. Zor bir şey yok. Alıştım zaten. İki gün arda arda tut zaten alışıyorsun direkt. Ha bir de size bir şey göstereceğim bak. Daha dün oynarken keşfettim ben de. Kaçıncı bölümdü bu Dino Hunter'ın, aman boş geç. yedi miydi sekiz miydi? Böyle bir şeydi bu bölüm. Ee, neydi ha? Gizem fark ettim bakın. Büyük ihtimal gizem değil de. Normalde burası böyle duruyor ya. Bir dakika. Gördünüz mü arkadaşlar, hareket ettirebiliyoruz burayı. Ben de dün oynarken bunu rastgele fark ettim. Öyle tesadüf yani, bak arka taraf hareket ettiriyor. Neyse çok gereksiz bir bilgi, devam edelim. Kaç istiyordun sen? Bir dakika dur be. Kaç istiyordu bu? yetmiş bir bin. Oğlum iki maç sonra yetiyor ya. Enerji bitiyor. Neyse on altın ver. on altın verip alırım da. Kısa olmasın oğlum. Kaçıncı dakikada? Oo sekiz daha, sekiz az. sekiz az. Devam edelim. Hastayım zaten, sesimden bellidir. Allah Allah oğlum, aynı yere tıklayıp duruyorum ha. Heh, tamam. <coughs> Bayağı öksürüyorum, ök hapşuruyorum, her şey var ya. Ateşim de çıktıydı. Al, al, niyetli olmasam annem orucu bozduracaktı. Ben de anneme niyetliyim dedim. Bozma orucu dedim. Ha prim kasıyorsun Kerem, sus. Primci diyecekler sonra senin üzerine patlayacak her şey. Kendi kendime konuşuyorum, evet. Kendi kendime konuşmayı seviyorum. Burada değil mi? Yo, nerede bu? Öbürü nerede lan? Ha, orada.
Yani büyük ihtimal hepiniz soru cevap bekliyordunuz. Yani anlattım. Bir de anlatayım. Ee, bir de anlatayım soru cevap olayını. Arkadaşlar ben bu videoyu yapmaya üşenmiyorum şu anda. Çektiğim videoyu yapmaya üşenmiyorum. Yani on sekiz on yedi dakikalık bir videoyu yapmaya üşenmiyorum. Ama şey e, iki saniyelik mesela atıyorum maksimum on saniyelik videoyu yapmaya üşeniyorum arkadaşlar. Ben böyle biriyim ya. Uzun video şeyleri yapmayı seviyorum. Ben ne diyorum ya abi, abi Türkçe. Neyse. Uf, üç tane geliyor oradan. Dur. Lan oğlum şu oyuna delme özelliği eklen ya. Ha arkadaşlar doğru doğru. Arkadaşlar Dino Hunter yüklediyseniz silmeyin. Çünkü silerseniz bir daha yükleyemeyeceksiniz. Play Store'dan kaldırılmış. Fotoğrafını koyarım şimdi. Ee, videonun burasında fotoğrafını koyarım. Dino Hunter Play Store'dan kaldırılmıştı ben en son baktığımda. Yani Play Store'da yoktu yani. Bir bakayım dedim. Belki oyuna güncelleme gelmiştir. Güncellememişimdir dedim. Bir baktım oyun Dino Hunter yazacağım böyle bir sonuç yok diyor. Başka oyunlar gösteriyor bana. <coughs> Başka oyunlar gösteriyor bana da. Büyük ihtimal kaldırıldı. Yükleyenler silmesin. Silenler af abi. Silenlere de e, yakalandık. Laz'a aboneyim arkadaşlar. Var mı? Evet, Laz'a aboneyim. Laz'a aboneyim. Ya Laz'ı sevmeyen var mı arkadaşlar ya? Evet, Brawl Stars'ta oynuyorum ama video çekmeyeceğim. Çünkü biliyorum beni dişleyeceğiniz bayağı Brawl Stars oynarsam. Veya çekersem videosunu bayağı linçleyeceğiniz. Ee, eskiden videosunu çekiyordum. Ee, Kaan bir ara benim telefonu çalmıştı. Bir ara kardeşim de çalmıştı. Hesabın içine etmişti. Neyse dur. Gari biraz oyuna odaklanam. Çevik ayak zor olacak. Çevik ayak bayağı zor olacak gibime geliyor. Geliştir şunu. Tamam, biz de son diğer eli ata koyalım. El. Aynen el. Dinozor avı değil el. Bravo bana Kerem. Bravo bana Kerem. Abi yemin ediyorum Türkçe bozuk bende ya. Türkçe bozuk ya. Bir dakika, bir, iki, üç, dördüncü, aman be. Çıkar şimdi ortaya. Yani arkadaşlar Brawl Stars videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Ya zaten yorum pek gelmeyecek de. Lan izlense izlense maksimum şu video yirmide gelecek. Ben ne konuşuyorum burada ya? Konuşma Kerem, yirmi izlenecek gelecek zaten video maksimum.
Na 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 ni na no na ni na ni na. Oh be. Baya zor olacak ama çevik ayak ya. Baya baya zor olacak. Doldur lan. Hadi bakalım. Bismillah. Minicik bir de bunu vurması zor ya. Nerede bu eşek? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bunlar bana dalıyor mu bir de? E bitti bu. Bunlar bana tam çoklu geliyor da ben tekli zannetmiştim bunları. Çoklu geldiler de bunlar bana dalıyor muydu? Dikkat bu engereğin sırrı. Bıdı bıdı aman konuşma çok. O max yakınlaş. Abi bunlar gereksiz bir de zorunlu kılıyor ya. Kırmızıysa zorunlu. Sarıysa yani yapabilirsin ama zorlanırsın anlamında. Neyse biraz daha oynayalım. Abi Allah aşkına Gigantoraptor deme şuna ya. Raptor türü zannedip duruyorum ya. Gigantoraptor ne ya? Neyse ya. Dino Hunter serisi arkadaş. A T V'ye Aslı abone arkadaşlar. Aslı ile aynı hesabı kullanıyoruz. Abi ben basıldım ama Onstrop'a falan abone oldum belli oldu. Evet arkadaşlar. Aboneyim arkadaşlar. Onstrop güzel bir kanal. Tavsiye ediyorum. Ben izliyorum abi arada canım sıkıldım. Brawl Stars izliyorum ben ya. İzliyorum da. Ne bileyim. Abi Selena Tugay. Hadi Tugay Gök iyi de. Selena'ya niye Aslı abone olursun Aslı? Selena'ya abone arkadaşlar, ne yapayım? Aynı hesap kullanıyor çocuk, herkes abone oluyor. Büyük ihtimal YouTube bildirimlerini kapatırım bu saatten sonra ya. Her dakika bildirim geliyor, milyon on kişi abone olmuş çocuk. Ee, ya abi ben körüm körüm. Of ikili vurdum, kör değilim. Körüm. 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 Dur. Körüm. Abi ben körüm. <laughs> Dizi cici. Aga be sen eskiden başka bir şeydin sanki. Ya abi ben basıldım ya. Oğlum milyon tane, bir dakika arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Ee, on, yani son maç olsun bu da. Çünkü zaten e, eğlencesi kalmadı ki. Video güzel oldu, güzel oldu da.
Ya da bir dakika. Arkadaşlar yarın yeni bölgeye geçeceğim Dino Hunter'da. Onun videosu da gelir. Onun videosu da gelir. Yani çok uzun da değil, kısa da değil. Ortalama bir video oldu. <coughs> Uzun da değil, kısa da değil. Tadından yenmeyecek bir video oldu. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı, videoyu yorum atmayı ve video yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri açan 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 açmaz o kişiden kişi e, e, e. Boş geçin. Ben an... Ama Giganotosaurus varken ben oynamamazlıktan gelemem ya. Arkadaşlar bir tane daha şey yapıyoruz. Durun. Giganotar Gigat Giganotosaurus. Gigantanosaurus diyorum ya. Evet. Tamam. Dur, bitti bak bak bak. Bak bak. Kör Kerem. Bu kör Kerem. Oğlum ben körüm lan. Körlük başıma vurdu. <coughs> Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı, videoyu yorum atmayı, onu kanalıma like atmayı ve videoyu yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Video bitmedi. Bay bay.